Hepinize merhaba dostlar. Kampın ikinci günündeyiz. Ee, şu anda aşağı gidiyoruz. Bazı ihtiyaçlarım var, bitti. Sağ olsun buradaki abilerimiz yardımcı oluyor. Araçla şu anda aşağıya gidiyoruz. Ee, araçla gittiğimden dolayı şu anda stabilizörü tam kontrol edemiyorum. Aşağıda işte bir takım ihtiyaçlarım var. Su, onun gibi temel ihtiyaç ihtiyaçlarım var. Aşağıda tekrardan görüşmek üzere. Evet beyler, merkeze geldik şu anda. Ee, temel ihtiyaçları falan alıyoruz. Şu an kamp güzel gidiyor. İkinci günündeyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkam gözü zaten şöyle göstereyim. Meydandayız şu anda. Sigara gibi ihtiyaçlarım vardı. Kola, onun tarzı. Kan şekerim düştü. Birkaç çikolata gibi bir şey almam lazımdı. Şu anda kamp güzel gidiyor. Bugün büyük bir ihtimal bu videoyu o çekeceğim videodan önce izleyeceksiniz. Bayrak dikimi ve taş parçası alımı olacak. Onların ardından tekrar görüşmek üzere. Evet beyler, şu anda buraya tırmanış içerisine geçeceğiz. Tırmanışımız böyle. Ulan ya yılan böcek bir şey olabilir mi? Olur, neden olmasın. Joystick'i ayarlayalım, şu kemeri yılan zannettim. Ah, ağaçlar çok. Kamera açısından fazla belli oluyor mu bilmiyorum ama takıldık. Oy. Çok güzel. Çıkacak nokta şurası var. Of. Tırmanıyoruz. Yılan olmasından oh, korkuyorum. Yaz mevsimindeyiz. Mersin'de çok oluyor. Allah'a emanetiz. Kurban oldum, Allah yardım etsin. Bir şey diyemiyorum. Heh. Şu anda bir elimde tripod var. Öyle söyleyeyim size. Bir dakika. U S B kablom düştü. Oh. Oh. Heh. Şu tahtayı alalım. Bir elimde tripod. Heh. Gerisi de şöyle bir yer. Şu aşağı bir.
Oy. Var da şu an burada kameradan belli olmuyor. Bunlar hep sigaranın zararları. <laughs> Buradan da sosyal mesajı verelim. Sigara içmeyin. Şuradan çıkabilir miyiz? Bir dakika. Kusura bakmayın. Tripod ayarlaması hiç kolay olmuyor. Nefes nefese kaldık. İşte hep sigaranın zararları. Bu arada şimdi soranlar olacak. İşte birader sen şey dedin bize. Türkiye'nin en yüksek dağı burası değil ki. Türkiye'nin en yüksek nokta noktalarına çıkacağım demiştim. Ee, şöyle bir durum var. Oh, oh. Şöyle göstereyim. Bura nereden çıkabiliriz? Şurası çıkacak yer yok. Şuraya tırmansak. Bir dakika. Evet, daha şu kadar bir yolumuz var. Daha siz videoda göremiyorsunuz ama bayağı bir yüksek burası. Bayağı bir rakımda. seksen bir ili nasıl geze-, gezeceksin? Nerede kalacaksın? Gibi sözlerle sürekli karşılaşıyorum. Bir dakika. Şöyle bir durum var. Basınç farkı olduğu için şu an şurada sisler gidiyor. Farkında değilsiniz belki de. Arada basınç farkı var. Yukarı çıktıkça, tırmandıkça nefes almak zorlaşıyor. Bir ikincisi bundan mütevellit, yani buna bundan dolayı ee, yokuş çıkmaktan dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz. Heh, asıl konumuza gelecek olursak neden işte en yüksek tepelere çıkamıyorsun, edemiyorsun gibi sorular alıyorum. Ekipmanlarım yetersiz. Çok aşırı bir kötü koşula rastlarsam sıkıntı yaşayabilirim. Şu an bir elimde tripod, bir elimde tahta, gözle dağları yürüye yürüye çıka çıka. Taşlar bayağı bir eski. Heh. Powerbank yanında değil mi? Aynen. Şimdi bir on saniye dinlenelim. Çıktığım yeri şöyle göstereyim size. Size öyle geliyor da. Şimdi diyeceksiniz beş dakikada mı yoruldun? Çok yüksek bir kesim çıkıyorum. Hızlı çıkıyorum.
Evet. Şöyle. Tamam. Devam edelim. Su almadım yanıma. Unuttum. Nehir gibi bir şey bulabilirsem güzel olacak. Yaklaşık bir sığındığım bir maden ocağı var. Buradan bir geri, geri bakarsak ortalama e, yedi yüz sekiz yüz metre kadar, dokuz yüz metre kadar araç sesleri geliyor. Oh. Şöyle görüntü bir sabitleyelim ya. Heh, aynen. Evet. Daha var. Ama nereden çıkacağım? Bir dakika. Kusura bakmayın. Görüntüde sorun olabilir. Şuradan çıkabilir miyiz? Aynen. Ha. Şurada bir çıkış noktası gözükür gibi oldu. Şimdi şuradan çıkmayı düşünüyorum ama inancınız olsun hiç kolay değil. O doğuda bizim için şehit olanların da ne ev acıları dindi ne de bir yürek acıları dindi. Onlar için bu yoldayım. Bu yoldan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğim. Ağaca takıldım. Bir dakika. Her zaman da dediğim gibi söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Ben bunun gibi Allah'ım izin verdiği sürece nice dağlara tırmanacağım. Nice, nice, nice tepelere, nice tepelerde bu Türk bayrağı dalgalanacak. Eminim ki destekleriniz benimledir. Şu an sis bastı. Şöyle göstereyim. Şu taraftan üzerime sis geliyor. Videoda tam belli olmuyor ama şu şurayı tırmanacağım.
Dağlarında bozkurt olmayan memleketin sokaklarında çakallar gezer. Hiçbir zaman bunlara izin vermeyeceğiz. Bir dakika burası. Oo, düşüyordum. Bir dakika. Burayı şuradan burada düşebilirim. Bir dakika. Oh. Hiç kolay olmuyor. Bir elimde bayrağı dikmem için gerekli olan sopa var. Diğer elimde tripod var. Sürekli kayan bir taş olsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hadi. Çık. Ha. Gitmiyor. Neyse. Şuradan. Evet şimdi. Manzara yok. Yüksek derecede sis ve bulut var. Şöyle göstereyim. Şurası belli oluyor mu bilmiyorum. Belli olmuyor. Şimdi tripodu sabitleyip tekrardan görüşmek üzere.